Her bir akı karadan, seçtik memleket için, en zorlu güzergahtan geçtik memleket için. Hak olan doğrumuzu, memleket için açtık, memleket için açtık, memleket için. Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey bu milleti için, her şey Türkiye için. Ne mutlu Rize'ye ki, ne mutlu Rizelilere ki, bütün dünyanın gözünün, gözlerinin üzerinde olduğu, 12 yıldan beri devirme entrikalara rağmen dimdik duran bir adamın toprağındansınız. 1,5 milyar Müslümanın umudu olan bir adamı bu topraklardan çıkardığınız için. Bugün Rize'de olmak gerçekten bizim için bir ayrıcalık. Rize'de olmanın bir heyecanını yaşıyoruz. Çünkü Rize 81 vilayetli vilayet en önemli il bizim için. Çünkü şu anda bütün dünyanın gözünün üzerinde olduğu, sinsi hesapların olduğu, kirli ittifakların olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Ve bütün bu sinsi tuzaklara, sinsi hesaplara, kirli ittifaklara 12 yıldan bu yana boyun eğmeyen, dik duran bir başbakan var. O da Rizeli. O da buralı. Şimdi ne mutlu ki sizin için, ne kadar gurur verici ki böyle bir lideri bu topraklardan sadece Türkiye'ye değil, bütün dünya Müslümanlarının yüz akı olarak çıkarmış oldunuz. Maşallah diyorum yani. Yaklaşık 20 yıldan beri Başbakanımızı takip eden, yanında olan, her görüşmemizde de bu sadakati ve birlikteliği kendisine ifade eden bir insanım. Anadolu'muzda çocuğa sorarlar. Çocuk daha 5-6 yaşında, 7 yaşındayken ne olacak büyüyünce filan diye sorarlar. Çocuk da yok polis olacağım der. İşte bir filmde savcı gördüyse savcı olacağım der. Hakimin iyi bir rol kestiğini gördüyse hakim olacağım der. Herkes bir şey der. Doktor olacağım der ağırlıklı olarak, değil mi? Eskiden doktorluk çok muteber bir meslekti. Ondan dolayı çocuklara özellikle velileri oğlum büyüyünce doktor olmalısın şeklinde telkinde bulunurlardı. Onun için çocuklar da 7-8 yaşında sorduğunuzda doktor olacağım der. Daha böyle maceraperest çocuklar polis olacağım der. Hasılı kelam Herkes bir şey olmak ister, bir meslek sahibi olmak ister ama biz veliler de bir şey ihmal ettik hep herhalde bu çocuklara bu soruyu sorarken. Önce adam olmak. Çünkü adam olmadan polis olursan, Allah korusun, adam olmadan polis olursan başbakan tutuklamaya kalkarsın. Adam olmadan savcı olursan, adam olmadan savcı olursan sinsi hesapların içinde olursun. Adam olmadan hakim olursan birilerinin adına karar veren adam olursun. Onun için bütün bu mesleklerden evvel adam olmak, halis olmak, kemalat yolunda ilerlemek için belki insan karar almalı. Bunun için kendi kendisine söz vermeli. İşte buna ilişkin yazdığım bir şiirdi bu. Ne hakim, ne savcı, ne de doktor ol. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Çıksa da önüne bin bir türlü yol, hedefe yürüyen adam ol yeter.